Herkese selamlar. Bu böyle benim için çok güzel bir video olacak. Hatta şöyle söyleyebilirim. Sanırım KPSS'ye çalıştığım o 2 yıl boyunca en çok çekmek istediğim videolardan biri bu videoydu. Çünkü ben 2 yılımı harcadığım masanın önündeyim. Atanmış bir şekilde buradayım. İlk tatilime geldim atandıktan hemen sonra ki bunları söylerken bile tüylerim diken diken zaten. Aşırı heyecanlıyım, aşırı mutluyum. Yani hiç geçmeyecek bir heyecan var içimde diyebilirim. Böyle içim sürekli kıpır kıpır oluyor. Bu videoyu dinleyen herkese umarım bu duygular nasip olur. En kısa zamanda emeklerinizin karşılığını alın inşallah. Neyse şimdi diyeceklerime geçiyorum. Sürekli aklımda KPSS öğrencileri var ve mesela bir şey söylüyorum ya KPSS ile alakalı. Sürekli şey diyorum, inşallah onlara da nasip olur. İnşallah onlar da atanır. İnşallah herkes emeklerinin karşılığını alır. Bunu biraz abartıyorum sanırım. Bu masanın önünde bu videoyu çekmek, sizlerle böyle konuşmak, kafamda KPSS derdinin olmaması ya da herhangi bir sınav. Hani sadece KPSS için değil. YKS süreci de çok zor, LGS süreci de çok zor. Diğer sınavlarda çok zor. Bu stresin kafamda olmaması ve benim şu an oturup burada size video çekmem çok güzel, çok gurur verici bir şey. Size böyle biraz motivasyon olması açısından böyle bir video çekmek istedim. Çünkü geçen sene bu masanın başında ağlarken böyle videoları çok fazla izliyordum. Sınav açıklandığı günde böyle videolar izliyordum. Bulaşık yıkarken de böyle videolar izliyordum. Burada ders çalışırken kendimi çok bunalmış, çok sıkılmış, çok böyle boğulacak gibi hissederken de böyle videolar izliyordum. Eminim birilerine bir şekilde böyle umut olacağım. Diğer videolarıma gelen yorumlar, Instagram'dan yazdığınız mesajlar, hepsi o kadar güzel ki, o kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ki hani sizlere en azından yol gösterici olmak, o gittiğiniz yolda böyle bir ışığı açabilmek benim için çok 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 kıymetli bir şey. O yüzden bu video benim için ekstra kıymetli, ekstra önemli. Zaten sürekli yüzüm gülüyor <laughs> artık. Bu videoyu çekerken sanırım çene kaslarım aşırı ağrıyacak. Buraya kadar gelebilmek sürünerek ya da nasıl olursa olsun buraya kadar gelebilmek hiç kolay bir şey değil. Buraya kadar gelen herkes öncelikle kendi alnından öpsün bir şekilde. Çünkü çok zor bir süreçten geçtiniz. Hem psikolojik anlamda hem fiziksel anlamda hem mental anlamda gerçekten çok zordu. Biliyorum, yaşadığım için biliyorum. Yakın zamanda bu süreci atlattığım için biliyorum. Çok çok zordu. Sizi sizden başka kimse anlayamadı. Yeri geldi ağladığınız kimse duymadı. Yeri geldi size insanlar destek olduğunu sandı ama çok çok fazla köstek oldular. Bunların hepsini herkes çok fazla yaşıyor, emin olabilirsiniz. Ha bu şey demek değil, evet herkes yaşıyor sen de yaşamak zorundasın demek değil. Ama bu süreçte yalnız olmadığını, senin gibi bir sürü insan olduğunu sakın unutma. Bu masada otururken en çok ağladığım şeylerden birini size anlatmak istiyorum. Bir arkadaşımla konuşurken ki benim için çok kıymetli birisiydi. Öğretmenlikle alakalı bir şey oldu. Sanırım 24 Kasım'dı. Ben de hani şey demiştim, öğretmenler günümü kutlamadın. Hani ayıp değil mi, insan bir en azından mesaj atar falan demiştim. İşte arkadaş yakınması. Bana şey demişti. Bunu bu arada geçen sene yaşadım. Atanmadan önce. Bana şey demişti, sen öğretmen değilsin ki.
Böyle telefonun diğer ucunda neye uğradığımı şaşırdım. Nasıl ya dedim, nasıl öğretmen değilim? Bana şey demişti, atanmadın, nasıl öğretmen olabilirsin ki, hani atanmadan öğretmen değilsin falan demişti bana. O zaman onunla çok büyük kavga etmiştim. Şu an bu sözleri dinleyip sinir olan herkesin adına ona karşılık vermiştim zaten yeterince. Telefonu kapattıktan sonra buna çok fazla ağlamıştım açıkçası. Çünkü beni çok yaralayan, çok zedeleyen bir şey olmuştu. Ben o üniversitenin, o eğitim bilimleri fakültesini kazanıp o fakülteden içeriye girdiğim andan itibaren zaten bir öğretmen adayıydım. Mezuniyet belgemi alıp çıktığım zaman da bir öğretmendim. Benim atanıp atanmamam öğretmen olup olmadığımı değiştirmez. Ben bir fakülteyi bitirdiysem eğer belli bir dereceyle demek ki öğretmenim. Bu hani buna çıkıyor. Bu videoyu dinleyen insanlardan eminim birçoğu böyle tepkilerle karşılaştı zamanında ya da karşılaşacaktır. İnşallah karşılaşmazsınız tabii ki de ama sizlere söyleyeceğim en büyük, en güzel şeylerden biri şu: siz zaten öğretmensiniz. Ülkemizde bazı şartlar sizin mesleğinizi tam olarak icra edebilmenize engel olabiliyor. En kısa zamanda o şartların sizin lehinize sonuçlanmasını bekliyorum. Eminim buradan beni takip eden birçok insan ya da bu videoyu izleyen birçok insan bana çok güzel haberler verecek. Çok güzel haberlerinizi bekliyorum. Son 3 ay kaldı. O stresinizi bir kenara bırakın ve hani şey deyin. Ya evet son 3 ay kaldı ama ben zaten buraya kadar hiç pes etmeden geldim. Ben buraya kadar zaten yorularak ya da yorulmayarak ya da sendeleyerek zaten geldim. Bundan sonraki son 3 ayı da çok güzel bir şekilde tamamlayıp bu sınavdan başarılı çıkan ben olacağım. Bu bütün şanssızlıkları çevirip her şey benim şansım olacak deyin kendinize. Eminim çok hayırlı bir yerde öğrencileriniz sizi bekliyor şu anda. Sizin onlara kavuşmanızı, sizin onlara yol gösterici o büyük güneş olmanızı bekliyorum. Ben şu an sizin için küçük bir ışıksam siz öğrenciler için kocaman güneş olacaksınız. Hepsinin yolunu aydınlatan, hepsine ışık olan bir yerlerde sizi bekliyorlar. Buna emin olun ve ders çalışmayı hiçbir zaman bırakmayın. Ben Adıyaman'a ilk geldiğim gün önce Urfa'da indim zaten. Bizimkiler gelip beni aldı. Yolda gelirken babam şey demiş, ücretli öğretmenlik yaparken ben şey yapıyordum. Sürekli o Urfa yolu üzerinde bir köy okuluna gidiyordum. Sürekli o yol güzergahını kullanıyordum. Babam şey demiş işte Berfin de o kadar çabaladı kız, işte emeklerinin karşılığını aldı, helal olsun falan demiş. Bunu kardeşimden duydum. O kadar beni gururlandırdı ki babamın benimle olan gururunu hissediyorum sürekli. Annemin de aynı şekilde. Hani o gururu hissettiğim için babamın ekstra onu söylemesi beni çok fazla mutlu etti. Eve gelir gelmez direkt bu odaya gelip bu masaya baktım. Çünkü bir kızı takip ediyordum Instagram'dan. Matematik öğretmeniydi. O şey yazmıştı bir notuna ve bunu paylaşmıştı hikayesinde. Ağlayarak ders çalıştığım masanın karşısına geçip haklı gururumu yaşayıp mutluluk gözyaşlarıyla bu masanın karşısında oturacağım. O günlerimi yad edeceğim yazmıştı. Gerçekten öyle oluyor. İlk eve girdikten sonra direkt bu annemleri falan gördüm. Direkt buraya geldim. Bu masanın karşısında durdum. Ve yaşadığım onca şey, hani o duygu geçişleri, bu masanın başında yaşadıklarım, masanın başına giderken Neler çektiğim, neler düşündüğüm, masanın başına yaptığım planlar, yazdığım notlar, her şey geldi aklıma ve karşısına geçip gerçekten haklı gururumla başardım Berfin dedim kendime. İnşallah herkes bunu söyler, hepiniz bunu söylersiniz. Çünkü hepiniz bunu çok fazla hak ediyorsunuz. Kendinize inanın. Ben size inanıyorum çünkü. Umarım herkes bir gün çalışmak zorunda kaldığı masanın karşısına geçip ben başardım, emeklerimin karşılığını aldım diyebilir. Bu çok önemli bir şey ve çok gurur verici bir şey. Bu arada o takip ettiğim kızın ne yaptığını merak edenler mutlaka olacaktır. Ben böyle şeylerde sonunu çok merak ediyorum hikayelerin. O kız da benimle beraber atandı. İlk lise matematik öğretmeniydi. Bayağı da güzel bir derece yapıp atandı zaten o da. Şubat atamasında. İnşallah yaparsınız arkadaşlar. Hani kendinizi güçsüz hissetmeyin, kendinizi eksik hissetmeyin, konuları bilmiyormuşsunuz hissi şu an çok normal. Hangi arkadaşımla konuşursam konuşayım herkes aynı şeyi söylüyor. Hocam işte ya da işte Berfin konuları bilmiyormuşum gibi hissediyorum. Sanki bu zamana kadar boş yere çalışmışım gibi. Ben hep söylüyorum. Bence bu his doğru bir his. Doğru çalıştığınızı gösteren bir his. Eğer şu anda ben konuları bilmiyorum hissini yaşıyorsanız doğru yoldasınız. Aynı şekilde devam edin. Zihniniz birçok bilgiyi aldığı için hani artık bazı şeyler yetersiz geliyor ve hani hiçbir şey bilmiyormuşsunuz hissi gayet normal. Dediğim gibi hani bu süreçte ders çalışmak kadar moral motivasyonunuzu da yüksek tutmak çok önemli. Elinizden geldiğince kendinizi yıpratmayacak şekilde çalışın ve moralinizi yüksek tutmaya çalışın. Biliyorum bir tık zor ama yapabilirsiniz. Hepiniz başaracaksınız. Hepinizin güzel haberlerini bekliyorum. Sınavdan hemen sonrasında hocam ben atandım, hocam ben derece yaptımları bekliyorum. Bunlar havada uçuşacak eminim bunlara. Motivasyon videosunu burada sonlandırayım yoksa birazdan gözyaşlarım akacak zaten. O kadar duygusalım ki anlatamam sizlere. Sizleri çok seviyorum. Herkesten bir motivasyon sözünü aşağıda yorumlara yazmasını bekliyorum. En azından bu videoyu izleyen arkadaşlarıma böyle güzel okuduğu zaman yorumları böyle motive edici olur. İlk motivasyon sözünü ben yazacağım yorumlara. Sonrasında devamını sizlerin de getirmesini istiyorum. Şimdiden yazdığınız yorumlar için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.